İş güvenliği ve işçi sağlığı. İşçilerin iş kazalarına uğramalarını önlemek amacıyla güvenli çalışma ortamını oluşturmak için alınması gereken önlemler dizisine iş güvenliği denir. İş güvenliğinin önemi. Dünyada ve ülkemizdeki sanayileşmeye ve teknolojik gelişmelere paralel olarak özellikle iş yerlerinde çalışan kişilerin güvenliği ile ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkmıştır. Bir takım tedbirleri önceden alarak iş yerini güvenli haline getirmek gerekmektedir. İş güvenliğinin amacı: çalışanlara en yüksek sağlıklı ortam sunmak, çalışma koşullarının olumsuz etkilerinden onları korumak, iş ve işçi arasında mümkün olan en iyi uyumu sağlamak, iş yerlerindeki riskleri tamamen ortadan kaldırmak ya da zararları en aza indirebilmek, oluşabilecek maddi ve manevi zararları ortadan kaldırmak, çalışma verimini arttırmak. İşçi sağlığı. Bütün mesleklerde çalışanların sağlıklarını sosyal, ruhsal ve bedensel olarak en üst düzeyde tutmak, çalışma koşullarını ve üretim araçlarını sağlığa uygun hale getirmek, çalışanları zararlı etkilerden koruyarak işin ve çalışanın birbirine uyumunu sağlamak üzere kurulmuş bir tıp dalıdır. İş yeri düzeni bakımından. İş yerinin iyi bir şekilde düzenlenmesinin o iş yerinde çalışanların moralini yükselttiği, işin verimini arttırdığı ve çoğu iş kazalarını önlediği bilinen bir gerçektir. Her iş yerinin tertip, düzeninin iyi olması ve bu halin devamlı kalmasını sağlayıcı bir plan ve program bulunmalıdır. Bunun için düzensizliği yaratan sebep ve şartlar giderilmeli, belli bir düzen kurulmalı, sonra da bu düzenin devamı günlük takip ve kontrollerle sağlanmalıdır. Bir iş yerinde temizlik, düzen iş kazalarının çoğunu önleyen önemli bir etkendir. Kurulu düzenin ve arzulanan temizliğin yeterli ve devamlı olması yapılacak günlük çalışma ve kontrollerle mümkündür. Günlük çalışmalarla aşağıdaki yerlerde ve hizmetlerde düzen ve temizliğin sağlanmış olması morali yükseltir, verimi arttırır. Bunun için çalışan takım, tezgah ve makina işin tamamlanmasından sonra mutlaka temizlenmelidir. Kullanılan aletler yerine konmalıdır. Çalışma sırasında çalışılan alanın ve çevrenin kirlenmesine engel olunmalı, bu alan mümkün olduğu kadar temiz tutulmalıdır. İş yerinde temizliği en iyi şekilde yapabilecek vasıflara sahip temizlik aracı ve gereçleri bulundurmalıdır. Bunlar saplı süpürge, kürek, paspas, fırça, elektrikli süpürge ve parlatıcılar gibi iş yeri özelliğine uygun, iş yeri özelliğine göre deterjan, özel ilaç ve benzeri temizlik araç ve gereçleri de bulundurulmalıdır.
İş yerinin işçinin yanı sıra dış çevre temizliğinin de yapılması gerekir. İş atıkları ve çöplerin toplanarak ortamdan uzaklaştırılması için gerekli tedbirler alınmalıdır. Çalışanların kayarak düşmesine sebep olabilecek yağ, mazot gibi petrol ürünleri ile karpuz, kavun, muz ve benzeri kabuklu yiyeceklerin hemen temizlenmesi gerekir. Özellikle gıda maddelerinin üretildiği iş yerlerinde tüzük ve yönetmeliklerde belirtilen temizlik kurallarına mutlaka uyulmalıdır. Bu gibi iş yerlerinde fare, böcek ve benzeri zararlı hayvanlara karşı yeterli ilaçlama yapılmalıdır. Çalışanların temizlik kurallarına sürekli uymalarını sağlamak için basılı broşür yayınlanması ve uyarıcı levhaların iş yerinin görünür kısımlarına asılması gerekir. İş yerinde yatakhane, yemekhane, banyo, duş, WC ve benzeri yerler ile sosyal faaliyetlerin yapıldığı toplu olarak bulunan yerler çabuk kirlenen yerlerdir. Bu gibi yerlerin temizliğine dikkat edilmelidir. Temizlik ve tertip kurallarına uymayanlar ikaz edilmeli, gerekirse sorumlulara bildirilmelidir. El aletleri bakımından. İş yerinde elektrikli alet ve makinaların dışında el becerisine dayalı olarak kullanılan aletler el aletleridir. Özellikle küçük iş yerlerinde meydana gelen iş kazalarının hemen çoğu el aletlerinin iyi kullanılmaması veya aletlerin kullanılmayacak şekilde zararlı ve yıpranmış olmalarından kaynaklanmaktadır. El aletlerinin kullanılması sırasında meydana gelen iş kazalarına karşı alınabilecek tedbirler şöyle sıralanabilir. Yapılacak işe uygun alet seçilmelidir. Aletler temiz tutulmalıdır. Onları kullanmadan önce kontrol edip vurma aletlerinin başları mantarlaşmış veya çapaklaşmışsa bunları taşlanıp tamir edilmelidir. Sapları kıymıklaşmış, kırılmış veya gevşemişse aleti kullanmadan önce bunlar değiştirilmelidir. Her aletin kendine ait depolama yeri olmalıdır. Aletler yerlerine konulmalı, çalışanların veya başka birisinin üstüne düşebilecek veya ayağına takılabilecek bir yerde bırakılmamalıdır. Özellikle keskin ve sivri uçlu olan aletleri ceplerde taşımak tehlikelidir. Bu nedenle bir alet çantası kullanılmalıdır. Herhangi bir aleti üstüne gereğinden fazla basınç veya kuvvet tatbik edilmemelidir. Parçaların fırlamasına sebebiyet verecek yontma ve buna benzer diğer bir işi yaparken emniyet gözlüğü kullanılmalıdır. El aletleri sürekli bakım isteyen aletler olduğu için hemen her işin başlangıcında ve bitiminde bu aletlerin sağlamlığı kontrol edilmelidir. Tezgah üzerinde sadece gerekli olan takım ve aletlerin bulundurulmasına ve bunların belirli yerlerde olmasına özen gösterilmelidir. Örneğin tezgah üzerinde ölçme ve markalama aletleri bir bölümde, kaba aletler başka bir bölümde, sürekli ve ara sıra kullanılacak olan ise farklı yerlerde bulundurulmalıdır. Atölyelerde bulunan el aletleri: Kesici aletler, vurma aletleri, sıkıştırma aletleri, ölçme ve kontrol aletleri ve markalama aletleri. Tüm takım tezgahları ile ilgili ortak güvenlik önlemleri. Genel güvenlik. Yapılması gerekenler.
Bir işe başlamadan önce gerekli olan mesleki yeterliliği tam olarak alınmış olmalıdır. Kullanılacak olan tezgahların özelliklerini ve çalışma prensiplerini tam olarak bilmelidir. Tezgah kullanırken bütün dikkatini ona vermelidir. Başka bir şeye veya birisiyle ilgilenmemelidir. Kullanılan tezgahların elektriksel problemleri olmamalıdır. Tezgah üzerinde herhangi bir arıza meydana gelmiş veya tezgah bakım görmekte ise üzerine mutlaka uyarıcı bir levha konulmalıdır. Tezgahların hareketli kısımlarına yaklaşırken dikkatli ve uyanık olunmalıdır. Tezgahların başlarına uyarı levhaları asılmalıdır. Şüpheli konular daima yetkiliye sorulmalıdır. İş için en uygun takımlar kullanılmalıdır. Yıpranmış ve körleşmiş takımlar hemen değiştirilmelidir. Kullanılmayan takım ve malzemeler iş masası üzerinde bırakılmamalıdır. Atölye içindeki geçit ve pasajlar, makinelerin çevreleri her zaman temiz ve düzenli tutulmalıdır. Yapılmaması gerekenler. Atölyeler içinde asla konuşulmamalıdır. Yetkili kişilerden izin alınmadan malzeme ve makinelere dokunulmamalıdır. Tezgah çalışırken başından uzaklaşılmalıdır. Basınçlı hava doğrudan ne kendimize ne de başkasına tutulmamalıdır. Basınçlı hava tehlikelidir ve öldürücü olabilir. Kullanılmadığı zamanlar vinç çengelleri tezgah ve çevresi üzerinde bırakılmamalıdır. Kişi güvenliği. Yapılması gerekenler. Küçük bile olsa her olaya derhal amire bildirilmelidir. Koruyucu gözlük takılmalıdır. Koruyucu ayakkabı giyilmelidir. İş başında iş elbiseleri mutlaka giyilmeli ve düğmeleri ilikli olmalıdır. Gömleklerin kolları ya ilikli olmalı ya da kıvrılmalıdır. Saçlar kısa kesilmiş olmalı, gerekiyorsa koruyucu şapka giyilmelidir. Tezgah çalıştırılmadan önce bütün koruyucuların yerlerinde ve iş görebilecek durumda olmaları sağlanmalıdır. Tezgah çalıştırılmadan önce tezgahın ve çevresinin temizlik kontrolü yapılmalıdır. Keskin kenarlı parçalara, çapak ve pürüzlere dikkat edilmelidir. Bitmiş iş parçaları çapaklı ve keskin kenarlı bırakılmamalıdır. Yapılmaması gerekenler. Çalışırken parmaklarda yüzük, kolda saat bulunmamalıdır. İş elbiselerinin ceplerinde keskin veya sivri uçlu takım bulundurulmamalı veya taşınmamalıdır. Tezgahın çalışması tamamen durmadan koruyucular kesinlikle açılmamalıdır. Tezgahın kesme sıvısında el yıkanmamalı veya yabancı madde atılmamalıdır. Aksi halde sıvı kirlenmiş ve özelliği bozulmuş olur. Madeni taşlar çıplak elle temizlenmemeli ve toplanmamalıdır. Bu iş için fırça ve çengel kullanılmalıdır. Ağır parçalar tek başına elle kaldırılmamalıdır. Ya kaldırma aracı kullanılmalı ya da yardım istenmelidir. Eğe ve benzeri takımlar sapsız olarak kesinlikle kullanılmamalıdır. Çalışan tezgahın üstüne gereğinden fazla eğilmemeli ve tezgaha dayanılmamalıdır.
Tezgah ve cihaz güvenliği. Yapılması gerekenler. Tezgah çalıştırılmadan önce onun nasıl durdurulacağı bilinmelidir. Tezgah çalıştırılmadan önce yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Tezgah çalıştırılmadan önce doğru dönüş yönünün ne tarafta olduğunu mutlaka kontrol edilmelidir. Tezgah üzerinde yıpranmış ve hasara uğramış somun, civata ve benzeri parçalar varsa yenileriyle değiştirilmelidir. Yapılmaması gerekenler. Tezgahın çalışması ve özellikleri tam olarak öğrenilinceye kadar o tezgahta çalışmaya teşebbüs edilmemelidir. Tezgah çalışır durumda iken dönüş yönünü ve devrini değiştirmeye teşebbüs edilmemelidir. Tezgah üzerinde başkasının işi varken o iş kurcalanmamalıdır. Başkalarının işine kesinlikle karışılmamalıdır. Koruyucu araçlarla ilgili uyarıcı levhalar şekildeki gibidir.